Herkese merhaba. Bugün oldukça ciddi ama bir o kadar da ilginç bir konuyu, trombotik trombositopenik purpurayı, yani kısaca TTP'yi konuşacağız. Bu hastalık adeta kanın içinde sessiz bir fırtına başlatıyor. Gelin bu fırtınanın neden çıktığını ve daha da önemlisi bu tehlikeli gidişatı durdurmak için neler yaptığımızı birlikte adım adım inceleyelim.
Yol haritamızda oldukça net. Önce TTP nedir, ne değildir, neden bu kadar tehlikelidir bunu bir anlayacağız. Sonra bu duruma karşı elimizdeki en güçlü silaha yani terapötik plazmafereze bakacağız. Üçüncü adımda tedavinin pratik uygulamasına yani işin mutfağına gireceğiz. Ve son olarak da tedavinin işe yarayıp yaramadığını nasıl anladığımızı ve bu süreçteki ince ayarları konuşup konuyu toparlayacağız.
O zaman hiç vakit kaybetmeden ilk bölümle başlayalım. TTP tam olarak ne anlama geliyor ve bir insanı nasıl bir anda bu kadar kritik bir duruma sokabiliyor?
Aslında tanımı isminin içinde saklı. TTP, vücudumuzdaki en ince kan damarlarında yani kılcal damarlarda minik pıhtıların oluştuğu bir durum. Bu trombotik mikroanjiyopati dediğimiz tablo organlara giden kan akışını bir barikat gibi kesiyor ve haliyle de çok ciddi hasarlara yol açabiliyor.
Şimdi TTP'nin klasik tablosuna bakalım. Hani kitaplarda yazan o meşhur beşli var ya. Ama işte klinik pratiğin en önemli derslerinden biri burada devreye giriyor. Gerçek hayatta bu beş belirtinin hepsini bir arada görmek için beklemek çok ama çok büyük bir hata olabilir. Aslında sadece iki temel bulgu yani kansızlık ve düşük trombosit sayısı TTP alarmını çalmamız için yeterli. Bu zamanla yarıştığımız bir hastalıkta gerçekten hayat kurtaran bir bilgi.
Madem bu kadar ciddi ve hızlı ilerleyen bir durumla karşı karşıyayız, o zaman akla gelen en önemli soru şu. Peki biz bu gidişatı nasıl durduracağız? Elimiz kolumuz bağlı mı bekleyeceğiz?
Tabii ki hayır. Cevap, modern tıbbın en etkili müdahalelerinden birinde saklı. Terapötik plazmaferez. Bu yöntem TTP tedavisinin adeta bel kemiği. Eskiden %90'lara varan ölüm oranını bugün %10'un altına indirerek oyunun kurallarını resmen yeniden yazmış bir tedavi.
O zaman gelin şimdi ikinci bölüme geçelim ve bu hayat kurtaran tedavinin kaputunun altına bir bakalım. Plazmaferez tam olarak ne yapıyor da bu kadar başarılı oluyor?
İşte bütün mekanizma bu basit tabloda özetleniyor aslında. Plazmaferezi kan için bir tür akıllı diyaliz gibi düşünebilirsiniz. Sistem iki yönlü çalışıyor. Bir yandan hastanın kanını temizleyerek hastalığa sebep olan o zararlı antikorları yani anti-ADMTS13'leri vücuttan atıyor. Öte yandan da boşalan yere sağlıklı vericilerden alınmış taze plazma koyarak eksik olan ADAMTS13 enzimini yani pıhtılaşma sisteminin sigortasını yeniden devreye sokuyor. Kısacası hem yangını söndürüyor hem de itfaiye ekibini güçlendiriyor.
Zaten kaynaklar da bu yöntemin başarısını net bir şekilde ortaya koyuyor. Terapötik plazmaferez belirgin klinik yanıt sağlar. Bu kısa ama güçlü cümle, tedavinin TTP seyrini ne kadar dramatik bir şekilde değiştirdiğinin en net kanıtı.
Peki bu tedavi teoriden pratiğe nasıl dökülüyor? Şimdi işin biraz daha teknik kısmına, yani tedavi protokolünün adımlarına bakalım.
Protokol oldukça sistematik. Tedaviye genellikle her gün ya da gün aşırı devam ediliyor. Her bir seansta hastanın tüm plazma hacminin yaklaşık 1 ila 1,5 katı kadar kan o akıllı makineden geçirilip temizleniyor. Çıkarılan hastalıklı plazmanın yerine de taptaze, sağlıklı plazma veriliyor. Peki bu döngü ne kadar sürüyor? İşte o sorunun cevabı laboratuvar sonuçlarında saklı. Hedef değerlere ulaşana kadar bu mücadele devam ediyor.
Ve işte o hedeflerden ilki, belki de en önemlisi, trombositler. Bu küçük pıhtılaşma hücrelerinin sayısının milimetre küpte 150 binin üzerine çıkmasını istiyoruz. Ama sadece çıkması yetmez, en az 2-3 gün boyunca da bu güvenli seviyede kalması gerekiyor. Bu, fırtınanın dindiğine dair ilk net işaretimiz.
Ama hikaye sadece trombositlerle bitmiyor, hayır. Takip ettiğimiz bir diğer kritik gösterge daha var, LDH seviyesi. Bu değer, doku hasarının bir nevi duman sinyali gibidir. LDH'nın da normale dönmesi, yangının tamamen söndüğünü gösteren ikinci önemli kanıt. Yani her şeyin yoluna girdiğini anlıyoruz.
Tedaviye başladık, hedeflerimiz belli. Peki ya sonrası? Şimdi son bölümde hastanın tedaviye verdiği yanıtı nasıl izlediğimizi ve tedaviyi sonlandırırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini konuşacağız.
Bu tablo, takip sürecindeki kontrol panelimiz gibi, trombosit sayısı ana göstergemiz, pilotun gözünü ayırmadığı ekran. LDH seviyesi ise yardımcı pilot. Peki ya şistositler? Hani kan yaymasında gördüğümüz o parçalanmış kırmızı kan hücreleri? İşte burası tam bir ustalık istiyor. Eğer hastanın genel durumu iyiye gidiyorsa, trombositler ve LDH hedefe ulaşmışsa sadece birkaç şistosit görüyoruz diye tedaviyi uzatmak her zaman doğru olmayabilir. Bu çok önemli bir klinik karar anı.
Ve işte klinisyenler için hayati bir uyarı daha. Plazmaferez işlemi kandaki LDH'ı sadece iyileşme sağladığı için düşürmüyor, aynı zamanda mekanik olarak da temizliyor. Yani makina LDH'ı adeta süpürüp atıyor. Dolayısıyla işlem biter bitmez ölçtüğünüz düşük bir LDH seviyesi sizi yanıltabilir. Bu, vücudun gerçek iyileşme yanıtını göstermeyebilir. Doğru bir değerlendirme için zamanlama her şeyden önemli.
İşte bu nokta tıbbın neden sadece bir bilim değil, aynı zamanda bir sanat olduğunu da bize tekrar hatırlatıyor. Günlük tedaviler bittikten sonra plazmaferezi nasıl ve ne sıklıkla azaltacağımıza dair kesin kanıta dayalı bir kılavuz henüz yok. İşte burada kılavuzlar susuyor. Hekimin tecrübesi ve klinik öngörüsü konuşuyor. Her hasta farklı ve tedavide kişiye özel olmak zorunda.
O halde bu yoğun sohbetten aklımızda kalması gereken 4 altın kuralı şöyle bir toparlayalım. 1. TTP tanısı için o beşli listeyi beklemeyin. Anemi ve düşük trombosit yeter de artar bile. 2. Tedavinin kalbi plazmaferezdir. Hem temizler hem de yerine koyar, unutmayın. 3. Hedefimiz net. Trombositler 150 binin üzerine çıkacak, LDH normale dönecek. Ve 4. Her şistosit gördüğünüzde paniğe kapılmayın. Büyük resme, yani hastanın kliniğine odaklanın. İşte bu 4 kural TTP yönetiminin temelini oluşturuyor.
Ve son olarak sizi tıbbın o ince sınırlarında bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Tedaviyi azaltma konusunda elimizde henüz net veriler yokken, bugün bir sanat olarak gördüğümüz bu tedaviyi sonlandırma kararını gelecekte nasıl daha bilimsel ve net bir protokole dönüştürebiliriz? Bu sorunun cevabı şüphesiz gelecekte de hastaların kaderini şekillendirecek. Bu konuyu benimle birlikte düşündüğünüz için teşekkür ederim.